ELAZIĞ'DA ev yemekleri üzerine hizmet verecek olan bir işletme açıldı.
Ev yemekleri üzerine Ataşehir Mahallesi Kibar Sokak'ta hizmet verecek işletme düzenlenen törenle açıldı. İşletme sahibi Ayşe Şenel hazırladıkları yemeklerle müşterilerine hizmet verecek. Ayşe Ana'nın Mutfağı işletme sahibi Ayşe Şenel, işletmenin hayırlı olmasını dileyerek ürünlerin yöresel olduğunu söyledi.
Yaklaşık zaten 2 seneye yakındır evde yapıyorduk siparişlerimizi. Şimdi böyle bir yer açtık. İnşallah hayırlı olur diyoruz Elazığ memleketimize. Çünkü bütün ürünlerimiz yöresel. Elazığ'ın yöresel tüm ürünleri gördüğünüz gibi reçellerimiz, eriştelerimiz, tarhanalarımız, soslarımız.